Motivasyon insan davranışlarını etkileyen önemli bir konsepttir. Motivasyon, bir kişinin hedeflere ulaşma isteği veya bir davranışı sürdürme gücü olarak tanımlanabilir. İşte motivasyonla ilgili bazı temel bilgiler. Bir içsel ve dışsal motivasyon. İçsel motivasyon, bireyin kişisel memnuniyet, ilgi veya içsel ödüllerle motive olması anlamına gelir. Dışsal motivasyon ise ödüller, cezalar veya dış faktörlerle motive olmayı içerir. iki. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi. Psikolog Abraham Maslow'un geliştirdiği ihtiyaçlar hiyerarşisi, motivasyonu beş ana kategoride sıralar. Fizyolojik ihtiyaçlar, güvenlik, sosyal ilişkiler, saygı ve kendini gerçekleştirme. Bu hiyerarşi, bireylerin ihtiyaçlarını sıralayarak motivasyonlarını anlamak için kullanılır. üç. Vroom'un beklenti teorisi. Victor Vroom'un geliştirdiği beklenen değer teorisi, bireylerin bir davranışı gerçekleştirme olasılığını, beklenen ödülün değeri ve bu davranışın bireyin hedeflerine olan katkısına dayanır. dört. Hedef kuramı, Goal Setting Theory. Edwin Locke ve Gary Latham'ın geliştirdiği hedef kuramı, belirlenmiş ve zorlu hedeflerin bireyleri daha etkili bir şekilde motive ettiğini öne sürer. Bu teori, hedeflerin ölçülebilir, ulaşılabilir, zorlu ve zamana bağlı olması gerektiğini savunur. beş. İntrinsik ve ekstrinsik motivasyon. İntrinsik motivasyon, bireyin kendi içsel memnuniyet veya ilgisi nedeniyle bir şeyi yapma isteğini ifade eder. Ekstrinsik motivasyon ise dışsal ödüller veya cezalar nedeniyle yapılan davranışları içerir. altı. Motivasyonel konuşmalar ve etkileşimler. Motivasyonel konuşmalar, bireylerin enerjisini artırmak, hedeflere odaklanmalarına yardımcı olmak ve olumlu bir tutum oluşturmak için kullanılır. Motivasyonel etkileşimler, bireyler arasındaki destekleyici iletişimi içerir. Unutulmamalıdır ki her birey farklıdır ve motivasyon faktörleri değişebilir. Bir kişinin motive olma şekli, kişisel değerleri, hedefleri ve çevresel etkenlere bağlı olarak farklılık gösterebilir.